Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Sefa Erhuy. Bu dersimizde veri analizi konusuyla ilgili olan daire grafiği ve çizgi grafiği konusunu öğreneceğiz. Verilen yatay ve dikey eksendeki değerleri işaretlenerek bulan noktaların çizgilerle birleştirilmesi sonucu elde edilen grafiğe çizgi grafiği denir. Çizgi grafiği daha çok verinin zaman içindeki değişiminde kullanılırmış. Mesela aşağıdaki grafiğimize bakalım arkadaşlar. Burada Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aylarındaki üretimin aylara göre dağılımı verilmiş. Bakın Ocak ayında arkadaşlar 15 ton, Şubat ayında 25, Mart ayında yine 25, Nisan ayında 40 ve yine Mayıs ayında bu sefer 25 ton olan üretilen ürünleri göstermiş. Burada bakın noktaları teker teker işaretleyip çizgiler yardımıyla birleştiriyoruz. İşte biz buna yaptığımız bu işleme çizgi grafiği diyoruz. Tamam. Sorumuzda ne diyor? Tablo günlere göre yazılan soru sayısını ifade ediyormuş. Yukarıdaki tabloda Fatih öğretmenin bir hafta boyunca hazırladığı soru sayıları verilmiştir. Tabloya uygun çizgi grafiğini çiziniz. Tamam. Fatih öğretmen pazartesi günü 20, salı 15, çarşamba 35, perşembe 35, cuma 10, cumartesi 20, pazar 30 soru çözüyor. Ben bunu çizgi grafiğiyle belirtmemi istiyor benden. Ben de bunu yapacağım. Dikey eksen bir de yatay bir eksen yapıyorum. Arkadaşlar dikey eksene sayısal verilerimi yazacağım. Yatay eksene günlerimi yazacağım. Günler diyorum. Günler. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Tamam, şimdi sayısal verilerimi küçükten büyüğe doğru sıralayayım. Elimizde veri olarak 10 var arkadaşlar. 15 var. Burada aralığa dikkat etmeliyiz. Yoksa yanlış bir grafik olur. Hemen hemen hepsi, hemen hemen demeyeyim de aralıklar orantılı olmalı. 20 var. 20'den sonra 25'im var mı? Yok. 30'a geçiyorum. 30. Bakın 5, arada 5 birim uzaklık var. Burada 10 birim var. 2 katına çıkardım. Daha sonra bir de 35'im var. Peki başka verimiz var mı? Yok. Şimdi pazartesi günü Ne yapmış? 20 soru çözmüş Fatih öğretmen. Pazartesi günü Fatih öğretmen burada, bu noktada. Salı günü 15 soru çözmüş. Salı günü buraya geliyor. Tamam. Çarşamba günü 35 soru çözmüş. Tam şu şekilde ilerleyecek olursam. Tam şuraya gelecek. Peki Perşembe günü 35. O zaman hemen yine yanındayım. Buradayım. 35. Cuma günü 10 soru hazırlamış. Burada. Cumartesi günü 20 soru. Arkadaşlar tam olarak şuraya denk gelecek cumartesi günü. 20 soru. Pazar günü de 30 soruya denk geleceğiz. Tam olarak şuraya denk geliyor. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bakın. İşaretlediğim noktaları birleştiriyorum. Cuma gününe ineceğim. 10'a iniyorum. Buraya geldim. Sonra buradayım. Daha sonra 30'a geldim. Tamam mı? İşte Fatih öğretmenin hazırladığı soru sayıların günlere göre çizgi grafiği bu şekilde arkadaşlar. Bakın tam hizaya denk getirecek şekilde ayarladık. Tamam. Grafik A ve B illerine ait aylara göre sıcaklık değişimini ifade ediyormuş. Yeşil olan A şehri, kırmızı olan B şehri. Yandaki çizgi grafiği A ve B illerine ait aylara göre sıcaklık değişimini göstermekte. Buna göre grafik ile ilgili aşağıdaki boşlukları doldurunuz. B şehrinde en sıcak ay. B şehri kırmızı. En sıcak olan dönem neresi? Bakın burası 32. Hangi aya denk gelmiş? Temmuz. Temmuz ayı en sıcak. Peki A şehrinin en sıcak. A şehri yeşil. En sıcak olduğu zaman A şehrinin arkadaşlar 28 derecede en sıcak olmuş. Nisan ayı. Hem Nisan hem Mayıs aslında bakacak olursanız. Bakın Mayıs ayında da 28 derece. Nisan ve Mayıs diyebiliriz biz buna. Nisan ve Mayıs. Tamam. C şıkkı ne demiş? A şehrinde Nisan ayı ile nokta nokta ayı eşit sıcaklıdır. Evet, Nisan ile Mayıs az önce bulduk. Nisan ayı ile Mayıs ayı. Tamam. A kilometre bölü saat hızla T sürede ilerleyen bir araç A kere T kilometre yol alır. Yani hız yol eşittir hız çarpı zaman demek istiyor arkadaşlar. X yol, T süre, V hız olmak üzere X eşittir VT diye göstermiş bize de burada. Şimdi ne demiş? Yukarıda A ve B araçları için verilen grafiklere göre A aracının ikinci ve üçüncü saat arasındaki hızı ve B aracının üçüncü saat aldığı yol X olsun. Bir C aracı sabit bir V hızıyla T saat sonra X kilometre yol aldığına göre T kaç saat olur? İlk önce ben ikinci ve üçüncü saat arasındaki hızını bulayım A aracının. Şimdi A aracı ikinci saatte toplam 110 kilometre yol almış arkadaşlar. Üçüncü saate geldiğinde 200 kilometre yol almış. Yani bir saatte A aracının aldığı yol ne kadar arkadaşlar? 90 kilometre. Yani bir saatteki hızına biz 90 kilometre bölü saat diyeceğiz. A aracının hızı 90. Peki B aracının 3. saatte aldığı yol. B aracının 3. saatte aldığı yol arkadaşlar ne kadarmış? B aracı nerede? Burada. Bu kilometre, bu hız. 3. saatte B aracının aldığı yol 90 hız ile arkadaşlar kaç saat yol almışız biz? 3 saat yol almışız. 90 kere 3 süremiz. B aracının 3. saat aldığı yol X olsun demiş. Tamam, 90 kere 3. Ne yapar arkadaşlar? 270 kilometre yapar. Peki bir araç, yani bu C aracı sabit bir V hızıyla, hızımız neydi? 90'dı. 90 hızla T kadar zamanda 270 kilometre yol alıyor. O zaman T'miz 3 olmalı. Cevap C seçeneği. Tamam. Biraz karışık bir grafik olmuş. Yandaki grafik 2012-2017 yılları arasında bir okulun öğrenci mevcutlarını göstermektedir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 2014 yılında kız ve erkek öğrenci sayıları eşittir. 2014 yılına bakalım. Kırmızılar erkek arkadaşlar, yeşiller kızmış. 2014 yılında evet kız ile erkek sayısı eşit. Bakın yeşil ile kırmızı tam bu noktada denk gelmiş. Bu doğru. Okul mevcudu en fazla 120 olmuştur. Bakalım arkadaşlar, 2012 yılında erkekler 110 kişi, kızlar 90 kişi, toplarsak 200. Yanlış, bakın burada yanlış olduğu belli. 2013 yılında 100 erkek 120 kız var. Burada 220. B şıkkı yanlış. Diğer şıkları inceleyelim. En az erkek öğrenci 2017 yılındadır. 2017 yılında evet erkekler en az. En az kız öğrenci 2016 yılındadır. Evet, kızların da en az olduğu 2016 yılı. O zaman B şıkkı.
Grafik bir aracın 4 saat boyunca aldığı yolu gösteriyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? En fazla yol 0. ve 1. saatler arasında alınmıştır. Arkadaşlar 0 ile 1 saat arasında toplam 50 kilometre yol almış. 1 ile 2 arasında, 1 ile 2 saat arasında ne kadar almış? 20 kilometre yol almış. Bakın 50'den 70'e çıkmış. Burada 20 kilometre. Burada 50 idi. İkinci ve 3. saat arasında hiç ilerlememiş arkadaşlar. Bakın burada bir mola vermiş muhtemelen. 3. saatten 4. saate bakın aldığımız yol, pardon burada bu arada 60'ta değil, 60 ile 70 arasında bir şeyler, yani 20 küsuratlı bir şeyler. Biz tam ortası gibi düşünecek olsak 25 yapar. Burada da arkadaşlar tam buradan buraya gelmiş ama yine 50 kilometre almamış. Birincisi doğru yani. 10 kilometre yol birinci ve ikinci saatler arasında alınmıştır. 10 kilometre yol 1 ile 2 arasında. 1 ile 2 arasında 10 kilometre yol almamış. Bakın 10'dan fazla almış. Bakın burada 60'ı geçmiş. Yanlış. B şıkkı yanlış. Bir bütünün nasıl dağıtıldığını gösteren daire şeklindeki grafiğe daire grafiği denir. Daire grafiği oluşturulurken bütünün 360 derecelik daire olduğu kabul edilir. Veriler 360 derecelik merkez açılara paylaştırılarak grafik oluşturulur. Yanında bize bir grafik vermiş. Grafik bahçeye ekilen A, B, C, D, E bitkilerin dağılımını vermiş. Bakın burada her birinin merkez açısı birbirinden farklı. Aynı da olabilirdi. Burada her biri merkez açılarına göre belli bir alanda yer kaplamış bu grafikte. Biz buna daire grafiği diyoruz arkadaşlar. İnceleyelim. Ben de bir tane çizim daire grafiği. Tabloda en fazla izlenen televizyon kanallarının dağılımı verilmiş. A kanalını 13 kişi izliyormuş. B kanalını 4, C'yi 2, D'yi 5. 24 kişinin bulunduğu bir apartmanda hangi televizyon kanalının daha fazla izledikleri sorulmuş ve yukarıdaki tablo elde edilmiş. Bu tabloya göre daire grafiğini oluşturunuz. Tamam, şimdi toplam kişi sayımız 24. Bu toplam kişi sayısı 360 dereceye denk oluyor. 360 derecenin arkadaşlar tamamı 24 kişiye denk geliyor. Şimdi ben teker teker her birinin kaç dereceye denk geldiğini bulacağım. İşimi kolaylaştırmak için bildiğim güzel sayılardan yola çıkalım. B'ye bakalım. İlk önce B'yi hesaplayayım. 360 derece 24 kişi ise 4 kişi kaç derece diyelim.
Buna B'nin ölçüsü olsun. B yazdım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Yani doğru orantı var burada arkadaşlar. 24 kere B eşittir 360 kere 4 arkadaşım. Sadeleştirelim. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 6. 6 kere B 60 ise sadeleştirirsek B eşittir 60 derece. B'yi buldum 60. Peki şimdi C'ye bakalım. Bakın bunu şöyle de yapabiliriz. 4 kişiye 60 derece düşmüşse 2 kişiye 30 derece düşer. Teker teker hesaplamaya gerek yok. 30 derece. Şimdi demek ki 2 kişiye 30 derece ise 1 kişiye 15 derece arkadaşım. 5 kişiye kaç derece düşmeli? 5 kişiye de 75 derece düşmeli. 75 derece. Tamam. Peki bir kişiye 15'ti. 13 kişiye kaç düşer? 13 kere hemen 15 yapalım şurada. 13 kere 15. 5 kere 3 15. Elde var 1. 5 kere 1. 5 65. Burası da 13. Toplarsak 195 yaparmış arkadaşlar. Bunu da bulduk. 195 derece. Şimdi biz artık daire grafiğimizi oluşturabiliriz arkadaşlar. Her birinin derecesini bulmuş oldum. Şimdi bir daire yapıyorum. Dairede bir merkez açı belirliyorum. Merkez belirliyorum. Bu O noktası merkezimiz olsun. En küçük açı ölçüsüne sahip C olacak. Önce C'yi yapayım. C 30 derecelik bir ölçü olacak. 30 derece. Bu C'yi ifade etsin arkadaşlar. Sonra B'yi yapalım. B de bunun iki katı büyüklüğünde olacak. Hemen şurada B yapalım. İki katı büyüklüğünde. Hemen hemen olsun. Bu da B arkadaşlar 60 derece. Peki sonra 75 derecelik bir D ölçüsü yapacağım. D ölçüsü de B'nin birazcık büyüğü olsun. O da arkadaşlar şöyle bir şey olsun. 75 derece. Bakın A'ya dikkat ettim. Düz olsaydı A 180 olurdu. A'yı biraz daha şöyle açtım. A'ya yer verdim. Bu da D. O zaman geriye kalan 195 de arkadaşlar A'ya ait olacak. İşte size buyurun daire grafiği verilen verilere göre. Tamam mı?
Bir uçaktaki yolcuların konuştukları dile göre yandaki daire grafiği çizilmiştir. Bu uçakta 72 yolcu olduğuna göre uçakta Türkçe, Almanca, İngilizce ve diğer dilleri konuşan kaçar yolcu vardır? Şimdi 360 derecenin tamamı 72'ye denk geliyor. İlk önce Türkçe'yi hesaplayalım. Kendi dilimizi bulalım. 360 derecenin tamamı arkadaşlar 72 kişi. Türkçe'yi hesaplayalım. 120 dereceye kaç kişi? 1'e 3 oranı olduğunu görüyorsunuz ama ben bilmeyenler için doğru orantıyla yapayım. 360 kere x eşittir 120 kere 72. Sadeleştirelim. Arkadaşlar 120'ye böldüm 1, 120'ye böldüm 3. 3x 72 ise x eşittir 24. Yani Türkçe bilen 24 kişi var. Tamam mı? Şimdi İngilizceyi bulalım arkadaşlar. 360 derecenin bu Türkçe. 360 derecenin tamamı 72 kişiydi. 90 derece kaç kişiye denk gelecek? Buna y diyelim, karışmasın x'ler. Doğru orantı 4'te 1 oranı var yine fark ettiysen. 360 kere y eşittir 90 kere 72. Sadeleştireceğim. 90'a böldüm 1, 90'a böldüm 4. 4y 72 ise y eşittir 18. Bu da İngilizce. Burası arkadaşlar 18 kişiymiş. Tamam, şimdi 85 ve 65 dereceleri bulacağım. Almancayı bulayım. Almancayı bulayım. Daha sonra tamamdan çıkarırsam oradan da diğerlerini bulurum. Yine aynı orantıyı kuruyorum. 360 dereceye 72 kişi arkadaşlar. 85 dereceye kaç kişi? 360 kere x eşittir 85 kere 72. Sadeleştirelim arkadaşlar. 360'ın içinde 72 tam tamına arkadaşlar 5 kere var. 72'ye böldüm 1, 72'ye böldüm 5. 5x 85 ise arkadaşlar x eşittir buradan ne yapar? 17 yapar arkadaşlar. O zaman Almanca bilen 17 kişi var. Tamam, şimdi diğerlerini bul diyor. Aynı şeyi bunun içinde yapmayalım. Hepsini toplayalım. 72'den çıkartalım. 27, 18, 17 toplayacak olursak 4, 8 daha 12, 7 daha 19 elde var. 1, 4, 59. 72'den 59 çıkarırsam diğer grubu bulacağım. Bu da ne yapar arkadaşlar? 13 kişi yapar. O zaman burası da 13 kişiymiş. Tamam.
Yandaki daire grafiği bir baloncunun sattığı balonların renklerine göre oluşturulmuş. Buna göre sarı balonların ve kırmızı balonların tüm balonların yüzde kaçı olduğunu bulunuz demiş. Peki. Şimdi arkadaşlar sarı balonlar ve kırmızı balonlar. Sarı ve kırmızı balonlar yüzde kaç dereceye denk geliyor? 108 artı 144 dereceye denk geliyor. Toplarsam ben bu 2 derecemi 12 elde var 1, 252 derece. Arkadaşlar tüm balonlar %100'e denktir. Yani 360 derece %100'e denk. %100. O zaman şunu diyeceğiz. 250 derece yüzde kaç? Hemen doğru orantı. 360 kere x eşittir 252 kere 100. Sadeleştirme yapalım arkadaşlar. Nasıl yapalım? 360 ile 100'ü neye bölelim? 4'e bölelim arkadaşlar. 4'e böldüm. 25, 4'e böldüm. Ne yapar? 90. Şimdi 90 ile 25 de sadeleşir. Daha fazla sadeleşme var. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 18. 252'nin içinde arkadaşlar 18 kaç kere var? Takriben 16 kere var. 16 kere 16 arkadaşlar 256 yok. Gerçi tam çıkmıyor. Bölelim şurada. 252'yi bir 18'e bölelim. Şurada garanti olsun işimiz. Kaç kere var arkadaşlar? Bir kere var. 18 çıkardım. 7, 72, 14 kere varmış arkadaşlar. Sadeleştirdim. 14, 14 kere 5, 70. %70'e denk geliyormuş arkadaşlar. %70. Tamam. Bir sınıftaki öğrencilerin %80'i matematik dersinden başarılı olmuştur. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin matematik dersinden başarılı ve başarısız olanlarını daire grafiğiyle gösterin demiş. Peki. Şimdi arkadaşlar 360 derecenin tamamı %100'e denktir. Başarılı olanlar %80. O zaman şunu diyeceğiz. %80 kaç dereceye denk gelecek? Hemen içler dışlar çarpımı. 100 kere x eşittir 360 kere 80. Bak birer tane sıfır sadeleştireceğim. Bir buradan sildim, bir buradan. Bir buradan sildim, bir buradan. 36 kere 8. Ne yapar arkadaşlar? 36 kere 8 288 yapar. 288 derece yapar arkadaşlar. Bu matematikten başarılı olanlar. Hemen biz bir daire grafiği oluşturalım.
Merkezimiz burası olsun. Matematikten başarılı olanları 288 derece. Başarısızları hesaplayalım. Bu başarılılar. Başarılı olanlar 360'tan 288 çıkartıyorum. 2, onluk aldım. 15 ne yapar arkadaşlar? 72 yapar. Başarısızlar da arkadaşım 72 dereceymiş. Önce başarısızları çizeyim. Başarısızlar şöyle bir şey olacak. Yaklaşık olarak. Şöyle 72 derece. Bu başarısızlar. Başarısız. Geriye kalan arkadaşım 288 derece. Bu da başarılı olanlar. Bu da başarılı. Tamam mı? Yandaki daire grafiği bir mağazada satılan A, B, C ve D marka televizyonların sayısına göre çizilmiştir. Bu mağazada 96 tane C marka televizyon satıldığına göre kaç tane B marka satılmış? Arkadaşlar C markanın önce bir merkez açısını bulalım. 100, 120 daha 220, 60 daha 280. 360'tan çıkartırsak arkadaşlar C markaya 80 derece kalır. Yani 80 derecelik kısım 96 tane televizyona denk geliyormuş. Bana B markasını soruyor. B markası 100 derece. 100 derece kaç televizyona denk gelir? Hemen doğru orantı. 80 kere x eşittir 100 kere 96. Şöyle yapalım. 1 0 buradan sildim. 1 0 buradan sildim. 96'nın içinde 8 arkadaşlar 12 kere var. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 12. 10 kere 12 120 televizyon satılmış B markasından. Elma, armut, muz için verilen şekiller sırasıyla X, Y ve Z adet meyveleri göstermekteymiş. Yukarıda adetler Mutlu manavındaki elma, armut ve muz adetleri için bu manavda toplam 360 adet elma, armut ve muz vardır. Bir elmanın kütlesi 280 gram olduğuna göre X tane elmanın toplam kütlesi kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar elmanın ölçüsü kaç derece? Önce ben onu bir bulayım. 180, 40 daha 220, elmaya 140 derece kalır. 360 derecenin tamamı arkadaşlar, 360 derecenin tamamı 360 adet meyveye denk geliyor. 140 derecenin tamamı kaç derece meyveye denk gelir? Zaten arada birebir eşleşme olduğunu gördün. Bu da arkadaşım 140 tane elmaya denk gelir. Her bir elma 210 gram. O zaman 140 kere 210 yapacağım.
14 kere 21 yapayım. 2 tane 0 ekleyeyim. Daha kolay olur. 4, 1, 8, 2. Toplayacak olursam 4, 9, 2. Ne dedim? 2 tane 0 ekleyeceğim benim yanına. 2 tane 0 eklersem 29.400 yapar. Cevabım A seçeneği. Tamam. Bir günün %30'unu uyuyarak %25'ini okulda geçiren bir öğrencinin günlük vakit çizelgesi ile ilgili oluşturulacak daire grafiğinde uyku ve okulu gösteren daire diliminin merkez açısı. Şimdi bütün gün arkadaşlar 360 dereceye denk gelecek. Yani tüm günün %100'ü. 360 derece %100'e denk geliyor arkadaşlar. %30 kaç dereceye denk gelir? Hemen onu hesaplayalım. Doğru orantı 100 kere x eşittir 360 kere 30. Birer tane sıfır sileceğim karşılıklı. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. 36 kere 3 arkadaşlar 108 derece yapar. Yani uyku 108 olacak. A ve B gitti. Şimdi %25 hesaplayalım. 360 derece %100'e denk geliyor. %25 kaç dereceye denk gelir? 4'te 1 olduğu belli ama ben hiç bilmiyormuş gibi işlem yapayım. 100 kere y eşittir 360 kere 25. Sadeleştirelim arkadaşlar. 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4. 4y 360 ise y eşittir buradan 90 derece yapar. Cevabım C seçeneği. Tamam. Bir otoparkta bulunan araçlar yandaki daire grafiğinde verilmiş. Bu otoparkta bulunan A, B, C ve D marka araçlara göre oluşturulmuştur. Bu otoparkta A marka 90 araç bulunduğuna göre C marka kaçtır? Önce şu A markasının merkez açısını bulalım. 60, 70 daha 130, 80 daha 210 arkadaşlar buraya 150 derece kalır. Peki 150 derece arkadaşlar 90 araca denk geliyormuş. C marka 70 derece, 70 derece kaç araca denk gelir? Hemen doğru orantı. 150 kere x eşittir 70 kere 90. Sadeleştirelim. 30'a bölüm 3, 30'a bölüm 5. 5 ile de 70 sadeleştir. 5'e bölüm 1, 5'e böl 14. 14 kere 3 ne yapar arkadaşlar? 14 kere 3 de 42 yapar. 42 tane araç varmış C markadan. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste bu konuyla ilgili sorular çözeceğiz.